Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Muck yani MUCK diye bir oyun oynayacağız. Bakalım bu da nasıl bir oyunmuş. Yine ben bunu Steam'den ücretsiz bir şekilde indirdim. Şimdi bir girelim bakalım. Tipimin asabını anladınız siz ne demek istediğimi. Başlatalım. Hadi bakalım. Ready. <laughs> Yüzüm kaymış. Ana. Boy sıfır. Sıfırıncı gün. Bu ne? Ne o? Oraya mı götüreceğim beni? Ha. Anlamadım gitti ya. Oyun çok güzelmiş gibi geldi bir anda. Envanter? Tamam. Ha. Ne yapacağım? He, ağaç kıracağım. İngilizcem de iyidir ha. Orada biri vardı. Selam. Bunlar benden mi? Ha, takas yapabiliyoruz. Ben ne yapacağım şimdi? Kardeşim bırak beni. Bırak beni nasıl? Ha, back. Trade. Ha, trade diyor. Benimle takas. Ne yapabiliriz abi? Ha, bunlarla. Bak mesela 5 altınla, bak bunları kaybetmeyelim ha. Onlar işimize yarar. Niye ağaç kırdık sorumuzayı? Ne yapacaksın? Craft. Craft mı? Nereden yapıyoruz lan bunu? Ana. Aldım. Ne yapacağım şimdi ben? Mouse 1. Mouse yerleştirdim. Bununla ne yapıyoruz? Ha, bir şeyler yapıyoruz. Ama ben bilmiyorum ki ne yapacağız. Ha, bu bırak dur. Ama dur. Bunu bir kıralım. Neden kırdığımı da <laughs> çok da yavaş kırılıyor diyebilirim. Şimdi biz o zaman bir sürü ağaç toplayalım. Kendimize... Aha, kırabiliyoruz. Tamam, bu iyi. Balta yapabiliyoruz şimdi. Balta aha, kazma da yapabiliyoruz. Kılıç olsun. Bütün bir tane aldık. O 10 tane ha. İyiymiş. Barel. Barel. Barel kaç verir? 3 mü? Bu bir şey verdi. Bread verdi. Bir de ne? 6 tane de odun verdi. Dur şimdi bizim craftingimizde değil mi bu? Ama iyice Minecraft'a döndü ha bu da. Şimdi bunu koydum. Geleceğim. Bunu Bark mı? Bark ne?
Ana ekmek çıktı la içinden. Bark neymiş? Dur. Ha şey şu. Bundan 5 tane bark. Şimdi ben kazma mı yapayım, balta mı? Balta yapayım ya. Düşmanlara karşı da savaşabilirim bununla. Abi şimdiden gel fazla kırıyor ama. Çok hızlı kırıyor. Bak taş çok yavaş kırıyor. Şimdi bu arada konumuz bu değil. Hemencecik hayatta kalmaya çalışacağız biz. Evet. <laughs> Gerçekçi oyun cidden de çok güzel ya. Arkadaşlar bu serinin devamı gelebilir. Yani ben bu hayatta kalma serisinin ikinci bölümünü kesip yapabilirim. O yüzden yani sadece sizden bir like istiyorum. Bak bir like. Sadece bir like istiyorum. Eğer atarsanız cidden de bu serinin devamı gelecek. Blok. Büyük blok bu da. <laughs> Odun bu arada. Alalım hemen. 13 tane daha aldık. Şurada bir tane kütük var. Bu lapali. Lapali. 9 tane falan vardı bunda. 23. Aman. Bu ne? Adamenti bir şey. Chest. Chest. Aa, bunu kırabiliyorum. Ama aha açtım. Harita. Başarımların kilidi koyun aldı. Onlar kim? Yola nasıl çıkacağım? Na! Öldüm. Ana! Köylüler bana savaş açtı. Dur ne olacak? Dur ne olacak şimdi? Ana! Beni yeniden başlattı bu. Bir daha başlatacağız herhalde ya. Allah seni kahretme. Ready. Bir dakika ya. Burası neresi? Day 0 şu an. Ya ben ne güzel yapmıştım ya. Şimdi pçikopa. Şimdi bir tane taş bulacağım. Oh, oyunun gerçekçiliği şaka mı? Aldım koydum. Şimdi bir tane bağlı. Şundan kıracağız. Ya abi biliyoruz işte ya. Orada bir şey var. Dinozor gibi bir şey var. O ne oğlum? Korktum ya da arkamdan falan çıkmasın da. Aa, Apple çıktı. Klima dara dara ra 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 yapıyor. Bu ne oğlum? Bir dakika, bu bana geliyor. Bu oğlum, bu ne? Bu ne? Bu ne bu? Bu ne? Bu ne? Bu ne bu? Bunlar ne? Bunlar ne?
3 tane oldular bunlar ne ya? Sihirli lamba mı ne bir şey çıktı bunun içinden. Sen ne yedin ne? Tipine. Neredesin lan? Arkadan vuruyor. Dur şimdi orada bir tane mantar vardı. Onu almayı unuttum. Aha şu. Ama bu coin, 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 coin. Aha mushroom. Mushroom. Apple'ım var. Dur şey oyuna veriyoruz hacı. Bir tane şey yapacağız. Tamam. Bunu ilk önce bir ama bir dakika. Şimdi ben o sandıkları açmayacağım. Ağırlık mı? Bunu al. Almadım ben dumbbell. Ben bir şey almadım ki. Ha daha da mı yükseldi? Yine tek atacağım sanki. Dur bir dakika şimdi. O zaman ağaç kıralım. Ağaç. Sabah oldu herhalde. Güneş o mu? Güneş oysa valla bu oyun benim noktam kadar güneş yapmış diyeceğim. Güneş nerede? Arkamda mı? 10 tane wood aldık yine. Tamam hacı. Bundan sonra şey yaparız biz. Dur şimdi 5 tane yapalım. Aldım. Şimdi hem bunu alacağım. Bir tane daha alacağım. Ha alamıyorum. Dur şimdi. Kır bunu. Kır bunu, kır bunu, kır bunu. <clears throat> Oğlum video cidden de uzun olacak ha. Bu ne oğlum? Yo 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 yo. Ben bunu almayayım canım. Neyse alayım var. Bunda acaba ne çıkacak? Bu ne? Chest. Ah. Pineapple boat map. Nasıl? Nasıl? Ya bu wood niye kırılmıyor? Wooden cart. Bir sürü şey yapacağım. <laughs> Ama bir dakika. Aa hatırladım. Köylüler şu taraftaydı. Ve ben oradan yeniden doğduğum için onların yanına gelmedim. Bir sürü çorba morba buldum. Çok iyi ya. Ya bunun içinde bir şey yok. Ama chest'i kırabiliyoruz. Şimdi karnımız acıktı. Bir tane lopletelim. Pineapple'ımız. İki tane de elmamız var.
Bu ne? Bir şey olmasın da. Ha, olmamış. Tamam, şimdi iki tane galiba koyun bir şeyi. Koyun orası olmayacağına göre inekten aldık herhalde. Baltamız var. Gece oldu. Dur lan, ben ne yaptım? Dur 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 dur. Dur dur dur, ne oldu? On. Gelin gelin. Gel lan buraya. Oğlum bak, beni diğer iki sefer gibi öldüremeyeceksiniz. Bir dakika. Diğerleri de geldi. Allah sizi kahretme. Oğlum canım çok. Allah sizin kahretmesin. Yüzünü sıçayım ya. Oğlum iki kere denedim. Niye olmuyor? Son kez deneyeceğim. Tipimi seveyim ya. <laughs> Şimdi player damage. Player damage. 10. Ne? Play he arkadaşlarınla oynarsan. Seed mi? Seed. Tohum. Ha. Easy'ye alacağım. Dur. Şu anlıkla kolayda. Ve şu anlıkla kolayda ve bakalım nasıl olacak. Tırım tırım. Day 0. Hemencik bir tane şey bulmamız lazım. Taş. O zaten bize gösteriyor. Sonra da ağaç kıracağız. Şöyle bir tane sandıklar var. Onları açamıyoruz. Ama neyse. Çok da oranda değil. Alalım. Mantarımız. Şimdi ilk önce şunu şöyle koyuyoruz. Mantarımızı da alalım. Ağaç keseceğiz. Biz gideriz ormana, hep ormana. Aha, 10 tane aldık. Şu ne? Aa, ben bunları açtım. Of. Map çıktı. Yazıyor zaten. M'le map. Şurada bir şey var. Oraya gideceğim. Ama dur, ilk önce gece olmadan önce şey yapalım. Arabamız olsa keşke böyle bir tane, değil mi? Aç bakalım. Yok, zaten bunun içine baktık. Bunun için hiçbir şey yok. Hadi gidelim. Dur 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 dur. Ama dur, ilk önce başka bir şeyler yapalım. Dur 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 dur. Bizim şimdi bunlarımız var. Abi orada yanıyor ya. Ama benim şimdi de başka bir şey yapmam lazım.
Tamam bak hemencecik yapacağım. Ama yapamıyorum. Dur buradan uzaklaşmadan şu ağacı kıracağım. Fili kıramıyorum. Kıramıyorum. Şunu kıracağım şunu. Hadi ya akşam olmadan hemencecik gidelim ama ben de gitmek istiyorum artık ya. Hadi kocaman bir ağaç keselim 23 tane falan çıkar. Bakayım. 5 tane çıktı Allah kahretme ya. Al aldım bir tanesini. Ne ya? Ne? Bark mı? Tamam bu ya Allah seni kahretmesin. Son kez bak kırıyorum. Orada soru işareti bir şey var. Oraya diğer bölümde gideceğim. Sizin de zevkinizi şey yapmayayım. Arkadaşlar bugün belki akşam çekerim ben videoyu. Merak etmeyin. Akşam çekerim. Sabahtan atarım. Merak etmeyin. Evet. Kaç tane geldi? 14 tane. Tamam. Hem kazma alacağım. Hem de yapabilirsem balta. Hadi lan. Son kez kıracağım ha. Oraya diğer bölümde gidelim. Eğer hayatta kalabilirsem bir gece kalacağım. Bu arada ben bu oyunu ilk defa oynuyorum. Bir tane girmiştim. Çok zor olur diye almamıştım. Ama sizinle böyle videolar çekmek cidden de benim Allah beni kahretmesin. Dalgınlığımla ne yaptım ben? Ne yaptım ben dalgınlığımla? Allah beni kahretmesin ya. Lan neyse yaparız. Şimdi şöyle am kahvaltıya diye gelebilir şimdi. Kazmayla ne yapacağım? Kömür falan var. Meşale yapabiliyor muyuz? Aa kırabiliyorum. Oraya diğer bölümde gideceğim. Gitmeyeceğim şu an. Aha 4 tane aldım. Ana buğdaylar var. Bunlar ne? Ok mu bunlar? Ya dalgınlığıma gelmiş almışım Allah'ını seviyorsan ya. Dalgınlığıma abim yiyor. Aha güneş batmak üzere. Güneş batmak üzere. Güneş batmak üzere. Şimdi hemencik bir balta yapalım, balta yapalım. Çünkü onlarla savaşırken de... Ya bu odunu atacağım şimdi ya. Al bu tamam. Tamam. Koş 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 kaç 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 kaç. Git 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 git. Nerelere gidiyorsan git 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 git. Canavarlar gelmeden git. Oralara doğru gitme ama orada diğer bölümler için kalan.
Aa. Oğlum canavar sanıyorum lan şu heykelleri. Ölmeyeyim inşallah. Her yerde spamlanıyorlar dedim. Dedim. Dedim ölmeden geçireceğim ben. Gel gel. Ağzını. Hayır sallayamadım. Gel buraya. Hayır neredesin? Oğlum bir tane canavar benim canımı bu kadar azaltamaz. Nereden vuruyor? Ya bak şu insan kılıklığına. <clears throat> Gel buraya amına. Hayır. Koş artık gideceğim diğer bölümden kalanlara da. Gelme. Emine. Dur dur. Aha gitti. Al, al altına. Kapıyı kapat. Allah. Allah. Allah seni kilitlesin, yerinde kaldım. Bak olmuş bak. Ağzına kaç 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 kaç. Oğlum kapıyı kapatayım derken ne oldu la? Kapıyı kapatıyordum. Abim çıkarken kapıyı kapatmayı unutmuş. Kaç kaç kaç. Ama bir dakika ya. Benim açlığım sıfır. Hayır. Yem yem yem. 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 Olmamalı. Gel. Sabah olacak. Tamam. Dayber yes la. Hayatta kalabildim sonunda. Ay tipini. Tamam lan, iyi savaştık. Şuralardan falan sandıklar var, oraya geçeceğim. Ama dur şimdi çok aç kaldım. Yam yam yam. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Açtım. Açamıyorum. Açamıyorum. Koşma geldi vallahi, koşma geldi. Bu neymiş? 80 gold. Bana ne? Şimdi etrafta mücevherler var. Onlara bir bakalım. Bu taş. Bu ne? İron. Aa demir. E kırıl artık. Heh. Ana. Ana. Abi burada yeme. Yemek yiyor adam. Neyse ama benim sorunum değil. Video çekiyorum şurada. Hiç kimse girmesin diyorum. Kapıyı kapatmaya yetmiyor. Yani böyle şey yapılmasını ben de sevmiyorum. Bu ne ya? Seni... Kendime ev yapabiliyormuşum. Daha yeni görüyorum.
Abi ben aldım. Tamam. Tamam tamam tamam. Sen kendime küçük bir ev yapacağım. Koydum. <laughs> Ama daha ağaç kırmam lazım benim. Dur. Baltam var. Bu Dark Oak kırabiliyor muyum? Kıramıyorum. İlla gideceğim oraya. Ama şöyle kalınları kıralım. ASMR çekiyor sanki böyle. Kaç tane? 11 tane. Bizim kaç tane ihtiyacımız var şimdi? Acaba ben kare bir tane ev yapmak istemiyorum. Yani böyle düzgün bir ev istiyorum. Kaç tane? 2 tane odun. Ana 2 tane odun mu? Bu, ha tamam. O zaman kolay yaparız ya. Bir sürü aletimiz olacak o zaman. Şöyle. Kapı da yaparız. Kapı yok ki. <laughs> Ama böyle dikdörtgen olursa sevinirim. Tamam. Bu kadar yeter mi? Envanterdekileri. Şöyle. Aa bak turta benim işime yaramıyor. Şu anlıkla ama. <laughs> Şimdi. Yok, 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 yok. Şöyle koydum. Şuraya bir giriş yapalım. Ay, nasıl çevireceğim? Ha şöyle. Aa! Kapıyı kapatmıyorsun. Susuyorsun ya. Abim sıktı.
Montajda keserim ben orayı gör.
Anladım anladım ama koyayım. Kesersin anca. Ya montaj mı yapabiliyor lan burada? Ha söyle bana. Enzine team. Bir de diyor ki burayı keseriz diyor, sonra da kesmiyor. İşte böyle bir şey. Ya gece olmak üzere. Ben şimdi nasıl yatacağım? Nasıl edeceğim? Dur. Canavarlarla yine savaşırız. Onlar da gelene kadar geldiler zaten. Ama dur şimdi benim evimi taşımam lazım. Yani bütün organını abim bıraktı yani. Öyle bir kokuyor ki burnumu tıkıyorum.
Yani şu anlık da beni görmezlerse nasıl gelecekler? O yüzden evimden ayrılmayacağım. Canavarlar gelirse gelsin, bak geliyorlar zaten. Gel gel, seni taş niyetine kıracağım. Emine! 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 Öldün. Öl lan artık. Aha. Canavar usulü pok. Gelin gelin, buraya çıkabiliyor musunuz siz? Canım da gitmiyor ki. Kerizler sizi. Ana vuruyorlarmış la. Biraz sonra sabah olacak ama he. Ben de orada sizi... Senin yüzünden evimi kırdım. Ya ne oluyor oğlum? Nerede o? Allah seni kahretmesin. Yine bug oldu. Öldüm. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Abimin yüzünden ben özür diliyorum. Hadi bay bay. Kapanmıyor yine.